Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla <sighs> 3008 oynayacağız. Bakalım video nasıl olacak. Yeni videom, lütfen beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Şimdi videomuz başlıyor.
Merhaba arkadaşlar.
Başladık. Aha, sabah oldu. Al şu medkitleri lan.
Otizmli
Merhaba arkadaşlar, benim B.O.K.
<laughs> Yusuf geliyorum, bir dakika.
Geliyorum ya.
Evet, Ayaz Bey'im. Ben Yusuf kanalından birincisiniz şimdi.
Sus sus. Sus Allah aşkına, sus ya.
Enes, sen kayıt mı yapıyorsun?
Evet.
Aa, ben hiç duymadım.
Neyse, sizi bulayım, videoyu başlatırım. Lamila sonunda geldim ya. Bu ne yapıyor lan? Eşek aura farmer yapıyor. Ah! Eşek. Aa, aşağı düştüm.
Ben burada kaldım. Ben Enes yardım. Enes yardım. Ben burada kaldım.
Neredesin? Ha, gördüm. Neredesin?
Çok kırıyorum.
Ya mal ya, tipe bak. <laughs> Gerizekalı.
Hadi başlat lan. Gerizekalı.
Aa.
Akşam olma lütfen.
Ya kapıyı kapattı. Oh my gosh, rock baby. Bu ne biçim?
Minecraft vardır değil. Demir golem savaşıyor.
Ne diyorsun lan?
Arkadaşlar, Ayaz büyük bir pop.
Robux alınca kendini havalı mı sanıyorsun lan? Zort böceği.
Oğlum, Robux alınca havalı sanmıyorum.
O beleş medkit var. Çal çal. Aa, alamıyorum. Inventory'm diyor.
Ayaz.
Efe.
Ben gidiyorum.
Git.
Nereye gitti?
E bu neden olmadı?
Ya.
Bu neden olmadı?
Evet, bir kişi ayrıldı. Bakalım videoda devam.
Efe gitti Efe.
Biz de biliyoruz yani Kemal. Ne yapıyorsun lan? Bu arada şu an kayıttasın, biliyor musun? <laughs> Geri zekalı.
Oğlum bir Efe gitti. Efe gitsin etmeyin.
Abo, enerjim 69.
Six seven olur birazdan.
Lan bu ne? Slenderman var.
Aa. Enes bak ne var?
Ne var? Bok mu var? Ne var? Hayır. Medkit. Hayır, medkit ver. Çok lazım. Please. Bak kola içiyorum. Medkit ver.
Koşu ki ne yapıyor? Koşu olarak patlayacak.
Evet.
Enes yine bakacak.
<laughs> Tipi sıfatını. Allah aşkına. Niye bu avatarı yaptın? Bu avatardan daha güzelini de yapardın ya. Ruh hastası ya.
Biliyorum ama bu bana güzel geldi.
Bir de şeyi almış ya. Sana ne server?
Dur ya, Enes'e ne yapacağımı biliyorum.
<laughs>
Yürü lan. Enes gittiyse burayı. Efe gittiyse burayı.
Roxy babe. Hadi yürü git lan buradan Rox.
O dansıma bakın arkadaşlar. Dünyayı seviyorsunuz. Ben seviyorum.
Ne diyorsun lan? What up?
Sen bekle.
Oh yeah mama.
Ben üstüne çıkacağım. Kim benimle gelecek?
Ben.
Ben. Hayır ben. İlk önce ben dedim.
Enes herkes
İlk önce bir tane merdiven getirdi.
Oğlum Kemal.
Bir tane merdiven getirdi.
Kemal ne diyorsun oğlum? Sesin gelmiyor.
Oğlum akşam olmasına bir dakika kaldı. Ben de gösteriyor. Bir dakika kaldı.
Nasıl gösteriyor?
Ben eve gidiyorum.
Lan burada kaldım.
Aga bu Kemal hile açmış kesin. Nasıl gösterebilir?
Neyi?
Şeyi ya. Aa şey neydi adı?
Gerçi ben saatine bakıyorum. Gerizekalı.
Ya oğlum burayı yapıyor.
<laughs>
Artık gerizekalı.
Deli ya.
Öğrendi.
Ben uzaya gideceğim. Hadi bay bay.
Ben de
Uzaya gideceğim. Dur şunu koy. Uzaya çıkıp geleceğiz.
Efe.
Hadi bay. Evet aşağı düştük. Çek. Aa, aşağı düş.
Bir daha, bir daha.
Yok yok ya.
Bir daha, bir daha.
Yok.
Hayır Doritos.
<laughs> Bir daha dur. Sibidi bidi dom dom ya ya sibidi bidi.
Ne yapıyor?
Ne diyor?
Hadi geçin ya.
Aga çıkak, bu çok kötü.
Hayır. Ne oynayacağız?
Bilmem. Aa, bu ne? Bir şey geldi.
TPS.
Aa!
Slenderman geldi.
<laughs> Şak. Yürü git lan.
Onun yüzüne bak.
İtemiyorum bunu ben. Niye itemiyorum?
Aa.
<laughs> Öldük gerizek.
Uzaya çık Yusuf. Oh, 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 oh. Yusuf öldü. Yusuf öldü.
Aga başka bir şey.
Evet ya. Bılgı gılı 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 gılı.
Aa, saç çıktı.